Merhaba çocuklar. Bugün sizinle evimizde olan malzemelerle farklı bir etkinlik yapacağız. Ee, evimizdeki sebzeleri kullanacağız. Mesela brokoli, e, karnabahar, soğan, elma, mantar, pırasa, e, toplamış olduğum çiçek e, ve yaprakları da yine kullanabileceğim. E, bugün sizinle Arcimboldo adında bir ressamın da yapmış olduğu gibi meyve ve sebzeleri kullanarak bir insan portresi, yani insan yüzü yapacağız. Ee, tabii o resimlerini çizerek yapıyordu. Biz sizinle baskı yöntemiyle yapacağız. Ee, şimdi öncelikle malzemeleri boyamaya başlayacağım. Ee, saçı için ben karnabahar kullanmak istiyorum. Karnabaharı e, rengarenk boyayarak çılgın bir insan yapmak istiyorum ben. Ayrıca Arcimboldo'yu e, araştırıp yapmış olduğu resimleri görerek size bahsettiğim şeyi anlayabilirsiniz. Yani e, çok güzel insan portreleri yapmış ve hepsini meyveler ve sebzelerin resimlerini kullanarak yapmış. Çizerek yapmış. Evet, çılgın saçlarını yapacağım şimdi. Karnabahardan rengarenk olmasını istiyorum. Evet, e, siz karnabahar kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Evinizde hangi malzemeler varsa onları kullanabilirsiniz. E, burada bende olan sebzeler değil de sizin evinizde ne mevcutsa bunları kullanarak istediğiniz portreyi oluşturabilirsiniz. Tabii portre yapmak zorunda da değilsiniz. Yani insan yüzü olmak zorunda değil. Bir manzara resmi yapabilirsiniz. Bu artık sizin fikirlerinizde kalmış. Ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz çocuklar. Evet, saçlarını yaptım. Gözleri için kivi kullanacağım. Evet, yeşil gözlü bir insan yapmak istiyorum. Hı hı. Sonra burnu için pırasa kullanacağım. Ve kulakları için limon. Evet, limonla kulaklarını yapacağım. Şöyle yarısını boyamak istiyorum. Amaç burada yaptığım, yani meyve ve sebzelerin basarak dokularını çıkarmak ve kağıt üzerinde nasıl bir etki verdiğini görmek. Küpelerini boyuyoruz şimdi. Küpe yapmak istiyorum. Süslü bir insan olsun. Evet. Ve küpelerini de papatyadan yapacağım. Hı hı. Şimdi sıra ağzında. Ağzı içinde mantar kullanacağım. Ve değişik bir mavi, mavi bir ağız yapmak istiyorum. Tamamını boyamak zorunda değilsiniz. Yapacağınız şeye göre e, boyayacağınız şeyi, meyve veya sebzeyi e, şeklini ona göre ayarlayabilirsiniz. Yani hangi şekilde olacaksa ona göre e, boyayabilirsiniz. Elma, elma yanaklı yapacağım insanımı. Elma yanaklı olduğu için pembiş pembiş boyayacağım ve basacağım. Evet. Hı. Şimdi gözlerinin bebeklerinde farklı bir renk mi yapsam diye düşünüyorum. Neyse, ya da şöyle insanımızın boyun kısmını da tamamladıysak bir de boynunu yapalım. Boynu içinde mesela soğan kullanabilirim. Soğanımı da ne renk yapayım? Evet, yeşil. Asker yeşili. Oh. Şimdi Hı. Şimdi çocuklar, benim çalışmam bitti. Sıra sizde. Görüşmek üzere, hoşça kalın.